Merhaba arkadaşlar. Bugün portfolyo sayfam için ders anlatımımı kaydedeceğim. Bugün burada sizlerle 8. sınıf kazanımlarında yer alan üçgenleri ele alacağım. İşte üçgenlerin yardımcı elemanlarını, üçgenlerde Pisagor teoremini anlatacağım sizlere. Ve ders anlatımımın sonunda da hazırlamış olduğum GeoGebra'daki etkinlikleri birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle ders ekranımı paylaşıyorum. Üçgenin yardımcı elemanlarını geçmeden önce üçgenlerin özelliklerini bilmemiz lazım. Burada da üçgenlerin özelliklerini kısaca anlatalım. Üçgen doğrusal olmayan üç noktayı ikişer ikişer birleştiren doğru parçaların birleşim kümesidir. Doğrusal olmayan üç nokta derken neyi kastediyor? Bakalım A noktasını, B noktasını, C noktasını inceleyelim. Eğer bu noktalar doğrusal olsaydı doğrunun üzerinde 3 nokta alırsak bunlar işte doğrusal olan 3 noktadır. Ama bunlar tamamen birbirinden bağımsız noktalar. Yani doğrusal değiller. Devam ediyorum tanımına. Bu noktaları birleştiren doğru parçalarının birleşim kümesi. Bu noktalarımızı birleştirdiğimizde üçgen elde ediyormuşuz ve bu geometrik çizime üçgen diyormuşuz arkadaşlar. Üçgenlerin iç açılarının toplamı 180 derecedir. Dış açıların toplamı da 360 derecedir. Şimdi verilen üçgende iç açılarımıza bakalım. 80 derece, 70 derece ve 30 derece. Bunların toplamı gerçekten de 180 mi yapıyor? Evet, topladığımızda 180 yapıyor. Dış açılarının toplamına bakalım. Dış açı, iç açıdan doğrultu çizdiğimizde oluşan açıya dış açı denir. 100 derece, 150 derece, 110 derece. Bunların toplamı gerçekten 360 derece mi? Evet, 360 derecedir. Devam ediyoruz. Üçgenlerde bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Bakıyoruz arkadaşlar. Kendisine komşu olmayan iki açının toplamı. Bakıyoruz. 100 derecesinin komşusu olmayan açılar nelerdir? 70 derece ve 30 derece. Bunların toplamı gerçekten de 100 mü? 70 artı 30 eşittir 100'dür. Demek ki bu sağlıyor. Tekrar ediyorum. Kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamı. 80 100'e komşudur. Ama 70 ve 30 komşu değildir. 70 ve 30'un toplamı 100 yapmalıdır. Dış açıya eşit olmalıdır.
Evet, üçgenin çeşitlerine bakalım. Üçgenin çeşitleri açılarına göre dar açılı üçgen, dik üçgen, geniş açılı üçgen. Dar açılı üçgen, bütün açılar fark ettiyseniz dar açıdır. Dar derken 90'dan küçük manasına gelmektedir. Eğer 90'dan küçükse benim derecem dar açılı üçgen oluştururum. Dik açılı üçgen, dik bir açı olması lazım. Burada da dik açımız olduğu için biz bu üçgene dik üçgen diyoruz. Geniş açılı üçgen. Geniş açılı üçgenlerde de bir tane geniş açı bulunması lazım. Yani 90 dereceden büyük bir derece bulunması lazım. Burada da gördüğümüz üzere bu açı 90 dereceden büyük olduğu için biz bu üçgene geniş açılı üçgen diyoruz arkadaşlar. Kenarlarına göre üçgenlere bakalım. Kenarlarına göre üçgenlerde de eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen ve çeşitkenar üçgen bulunuyor. Eşkenar üçgende bütün kenarlar eşit olmalı. Atıyorum ben bu kenara 6 dersem buranın da 6 olması gerekir. Buranın da 6 olması gerekir arkadaşlar. İkizkenar üçgende sadece iki kenarı birbirine eşit olmalı. Atıyorum ben buraya 5 dersem buraya da 5 demem lazım. Ama buraya 5'ten farklı bir şey demem lazım. 5 dersem bu eşkenar üçgen olur. Atıyorum ama 3 dersem veya 4 dersem bu ikizkenar üçgen olur. Devam ediyorum. Çeşitkenar üçgende de hiçbir kenar birbirlerine eşit olmayacak. Yani atıyorum burası 5 ise burası 5 diyemeyiz. 4 olacak atıyorum ve burası mesela 3 olacak. Bu şekilde biz de buna çeşitkenar üçgen demiş oluyoruz arkadaşlar. Tekrar edelim kısaca. Bütün açıları dar açı olan üçgene dar açılı üçgen. Bir açısı dik olan üçgene dik üçgen. Bir açısı geniş açı olan üçgene geniş açılı üçgen. Bütün kenarları eşit olan üçgene eşkenar üçgen. Sadece iki kenarı eşit olan üçgene ikizkenar üçgen. Hiçbir kenarları birbirlerine eşit olmayan üçgenlere de çeşitkenar üçgen demekteyiz. Örneklerimiz var. Anlatımımda ne demiştim? Kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamı dış açıyı vermektedir. Dış açının kendisine komşu olmayan iki tane iç açı hangisi? X ve 60 derecedir. Bunların toplamı 3x artı 20'yi vermeli. Yani x artı 60 eşittir 3x artı 20. X de buradan 20 derece geliyor arkadaşlar.
Evet, bir örnek verilmiş. Bu örneğimizi hemen inceleyelim. AB uzunluğu eşittir AC uzunluğuna, o da eşittir CD uzunluğuna. Zaten bunları şekilde vermiş arkadaşlar. Diyor ki BAC 48 derecedir. Bunu da şekilde vermiş. Diyor ki CAD yani X derecesi kaçtır? Bunun ikizkenar üçgen olduğunu gördük. Şimdi iç açıların toplamı 180 olmalıydı. 180 eksi 48 yapacağız öncelikle. Ne yapıyor 180 eksi 48? Buradan 2, 132 yapıyor sanırım. 132, yani bu iki açının toplamı 132 olmalıdır arkadaşlar. O zaman ben bu iki açının toplamını bulduğum için bir tanesine ulaşmak için ben bunu ikiye böleceğim. 2'ye böldüğümde ne yapıyor? Burası 6 yapıyor. Burası 6 yapıyor. 66 oldu. 66 yazıyoruz buralara. Tamam. Bu iki açıyı bulduk. Devam ediyoruz çözüme. Ben buradan doğrusal olduğu için bu açıya ulaşabilirim. Bunun için de yine 180 eksi 66 yapacağım arkadaşlar. Çıkardığımda ne elde ediyorum? Buranın 4 olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında buranın 1 olduğunu söyleyebilirim. Ondan sonra burayı da 1 kaldığını söyleyebilirim. Yani 114 derece olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Kontrol ediyorum. 6, 7, evet 114. Şimdi bu iki kenar da eşit olduğuna göre ben CDA açısına x derece diyebilirim arkadaşlar. O zaman ne oldu arkadaşlar? 2x artı 114 180'e eşit olmalı. Buradan bunu çıkardık. Buradan da 2x 66'ya eşit oldu. X de buradan 33 geldi. Hatta bak bu açıyı hesaplamamıza bile gerek yoktu. Bunu hesaplamamıza bile gerek yoktu. Ne yapıyorduk? Dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamıydı. Dolayısıyla komşu olmayan iki iç açının toplamı direktmen 66 diyebilirdik. Bu 114'e hiç gerek yoktu arkadaşlar. Siz benim yaptığım gibi yapmayın. Kısa yolları her zaman kısa yolla yapmaya çalışın arkadaşlar. Evet, örneklerimi siz incelersiniz. Mesela bunu uzun uzun çözmeyeceğim. Ne yapmamız gerekiyor? Buranın ikizkenar üçgen olduğunu görüp buraya 80 yazıyorum arkadaşlar. Burada da bir ikizkenar üçgen var fark ettiyseniz. Oraya da ele alarak hesaplamalar yapıyorum. İşte burada 80 olduğu için buraya 100 kaldığını söyleyebilirim. Bu iki kenarının birbirine eşit olduğunu söyleyebilirim. Burayı 80 ise buraya bulurum. Bu C açısını bulduktan sonra B açısını da bulurum. Ve burada üçgenlerin toplamı 180 derecede deyip işlemler yapabilirim. Bunu sizlere bırakıyorum. Evet, burada da aynı tip örneklerim var. İkizkenar üçgenden açıları yerleştiriyorsun. 180 derecedir iç açılarının toplamı deyip üçgen kuralı uygulayıp x'i buluyorsun. Evet. Üçgenin genel özellikleri bu şekildeydi. Şimdi ben bunu kapatıyorum. Şimdi de üçgenin yardımcı elemanlarından bahsedeceğiz ki asıl konumuz bizim buydu. Biz sadece burada şu an üçgeni sizlere hatırlattık. Üçgenin yardımcı elemanları, temel elemanları. Doğrusal olmayan herhangi üç noktanın doğru parçalarıyla ikişer ikişer birleştirmesiyle meydana gelen çokgenlere üçgen demiştik ki ben bunu size zaten dersin başında anlatmıştım. Üçgenin temel elemanları derken bakıyorum bir üçgenin temel elemanları şunlardır. Kenarlar, köşeler ve açılar. Kenar şunlardır. Mesela AC kenarını biz şu şekilde AC kenarı olarak ifade ediyoruz ve uzunluğuna da biz mutlak değer gibi gösterdiğimiz ifadeyle içine alıyoruz. Şu şekilde iki çizgi arasında ifadeyi içe alırsak bu uzunluk anlamına gelmek istiyordu. Bu da ek bilgi olarak kalsın aklımızda. A noktasına biz A köşesi diye ifade ediyoruz. C noktasına C köşesi, B noktasında B köşesi olarak ifade ediyoruz. Ve bunlara da açı diyoruz. Ve biz bunları genellikle açı içine alacak şekilde BAC açısı diyoruz ve biz bunu üzerinde şapka gibi göstererek bu şekilde açı olduğunu belli ediyoruz. İşte A açısı, B açısı, C açısı. Mesela B açısını da bu şekilde yazalım. Ne yapacağız o zaman? Şu şekilde A, B, C açısı şeklinde göstereceğiz. Bu gösterimlere dikkat edin arkadaşlar. Devam edelim. İç açı ve dış açı kavramlarından bahsetmiştik. O yüzden buraya geçiyorum. Üçgenlerin yardımcı elemanları. Üçgenlerin yardımcı elemanları 3 tanedir. Yükseklik, açıortay ve kenarortay. Yüksekliğe gelecek olalım. Üçgenin herhangi bir köşesinden karşı kenara veya karşı kenarın uzantısına çizilen dikmeye o kenarın yüksekliği denir. Bu yükseklik H harfiyle gösterilir. H harfi. Genellikle önüne ait olduğu kenarın adı konulur. Mesela HA, HB, HC gibi. A kenarı olduğu için buna HA ismi verilmiş bu dikliğe diyebiliriz.
Yükseklik hep içte olmak zorunda değildir. Mesela geniş açılı üçgende yükseklik dışta da olabilir arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Eşkenar üçgende yükseklik aynı zamanda açıortay ve kenarortaydır. Dik üçgende dik kenarlar aynı zamanda birbirlerine ait yüksekliktir. Yani burada ne demek istiyor arkadaşlar? Bunları birazcık irdeleyelim. Eşkenar üçgende yükseklik aynı zamanda açıortay ve kenarortaydır. Eşkenar bir üçgen alalım elimize. Ve bundan yükseklik indirelim arkadaşlar. Yükseklik indirdiğinde eğer burası 6 ise, burası 6 ise bu uzunluğun da 6 olması gerekiyor. Ama kurala göre ben yükseklik indirdiğimde buraya eşit bölmeli. Yani kenar ortay olmalı. Buraya 3, buraya 3 demeliyim arkadaşlar. Ondan sonra aynı zamanda bu dikliğim, bu yüksekliğim benim açılarımı ikiye bölmeli. Onu da açıortay diyoruz. Yani eşkenar üçgende bu şekilde diyebiliriz arkadaşlar. Evet, siliyorum bunu. Evet, dik üçgende de dik kenarlar aynı zamanda yüksekliği eşittir. Mesela bir dik üçgen inceleyelim. Şuraya bir dik üçgen çizeyim. Dik kenarlar, yani bu kenar aynı zamanda yüksekliktir. Zaten yükseklik konumunda. Dolayısıyla dik kenar yüksekliktir diyoruz. Bu kadar basit. Evet. Kenar ortaya bakalım. Üçgenin herhangi bir kenarının karşı kenarın orta noktasına çizilen doğru parçasına o kenarın kenar ortayı denir. Kenar ortaylar V harfiyle gösterilir ve genellikle önüne ait olduğu kenarın adı konulur. V harfiyle göstereceğiz arkadaşlar. Mesela A kenarına ikiye böldüğü için bunu VA olarak ifade edeceğiz. D kenarını ikiye böldüğü için VD olarak ifade edeceğiz. Yani kenar ortayda aslında bir doğru parçası ikiye bölme olayı var arkadaşlar. İkiye böldüğümüz doğru bizim kenar ortayımız olacaktır arkadaşlar. Açıortaylara bakalım. Açıortayda bir üçgenin bir kenarın açıyı iki eş parçaya bölmesidir. Bakıyorum iki eş parçaya bölüyorsa biz buna açıortay diyorum ve açıortayları N harfiyle gösteriyorum. Yine kenarı hangi kenarın böldüyse onu isimlendiriyor. Mesela A kenarını bölmüş. Dolayısıyla ben bunu NA olarak ifade edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde örneklerim var. Mesela bu örneği hızlıca bir bakalım.
Ne diyor? Bu açıortay olduğunu görüyoruz değil mi? İki tane açı eşit. Açıortay olduğunu gördük. Sonra buraya A, buraya A dediğimizde bunun iki iç bir dış olduğunu söylememiz lazım. Dolayısıyla burası A, burası A ise dış, komşu olmayan dış da ne olacak? 2A olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla 2A, A ve 2A bunların toplamı 180 derece olmalıdır. Yani 5A 180 derece olmalıdır diyoruz. Ve buradan A değerine ulaşıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Daha fazla örneklerim var ama şu an dersi çok uzatmamak açısından bu örneklerimi çözmeyeceğim. Evet, bu yayınımı kapatıyorum. İkinci yayınımda da Pisagor teoremini ve GeoGebra'da etkinliklerimizi yapacağız. Bugünlük bu kadardı.